Evet. Kardeşimiz biraz kahramanlık yapsın bakalım. Nur, bak çantanı burada unutmuşsun.
Ne alışverişi şimdi ya? Ne alışverişi?
Aşkım.
Ha alo. Ne haber İclal?
Ha evde misin? Biz de öyle bir alışverişe çıkmıştık ama bitti işimiz, dönüyoruz şimdi.
İyi misiniz peki?
İyiyim sevgilim, iyiyim. Yormuyorum ben kendimi, merak etme sen. Zaten Sinan'la Nur da yanımda.
İyi peki. Akşam görüşürüz.
Tamam sevgilim, ben de seni seviyorum.
Nur, ne oldu? Bir keyfin kaçtı sanki.
Yok, sana öyle gelmiştir.
Ay hadi tamam, yeter bugünlük. Eve gidelim, bekletmeyelim kocamı daha fazla. Ay hadi Nur, ne bekliyorsun orada, gelsene. Gel.
Hayda. Alarmları unuttunuz herhalde içinde.
Ay ne saçma oldu şimdi.
Hanımefendi, çantanıza bakabilir miyim?
Tabii ama... Ben o elbiseyi kabinde bıraktım. Yemin ederim. Bakın nasıl çantama girdiğini bilmiyorum. Ama ben yapmadım.
Hanımefendi, işlem yapmak zorundayım.
Ya kardeşim ne işlemi Allah aşkına? Verelim parasını işte. Uzatmayalım.
Ne parası ya? Ya bir dakika. Ben elbiseyi kabinde bıraktım. Sonra da gidip çantayı aldım. Kapı bile açıktı ben çantamı alırken. İclal Hanım bir şey söyleyin.
Ay evet, doğru söylüyor kızcağız. Ay rezil olduk ya. Allah sıkıldım.
Beyefendi bakın. Ben hangi ara kabine tekrar girip elbiseyi çantama koyayım? Yemin ederim bir yanlış anlaşılma var burada.
Ya kardeşim. Hadi kabinin içini görmez ama kabinin önünü de görecek bir tane kamera yok mu koskoca mağazada?
Aa Sinancığım. İş çıkarıyorsun ama başımıza şimdi.
Sıkıldım zaten ben artık. Vallahi eve gitmek istiyorum, hadi.
Ya İclal Hanım siz gidin. Ben kimin bu elbiseyi çantama koyduğunu öğrenmek istiyorum.
Tamam Nur, bir dakika bir sakin olur musun sen?
Ya nasıl sakin olayım? Resmen hırsız muamelesi görüyorum burada. Bakın beyefendi, sizin kadar ben de kimin bu elbiseyi çantama koyduğunu öğrenmek istiyorum.
Hanımefendi lütfen zorluk çıkarmayın. Ben rutin işlemleri başlatmak zorundayım. Benimle müdüriyete kadar gelin.
Kardeşim ne işlemi, sen gel iki dakika benimle.
Ay bravo Nur. Vallahi bravo sana. Bir bu eksikti çünkü.
İclal Hanım, bakın ben hiçbir şey yapmadım. Siz lütfen gidin.
Teşekkürler. Al bakalım Nur, problem çözüldü.
Nasıl yani? Satın mı aldın elbiseyi?
Ama Nur, uzatma Allah aşkına sen de. Al, senin kısmetindeymiş işte elbise.
Hadi bakalım al şunu. Şunu da. Hadi artık gidelim, hadi, hadi.
Şey, siz gidin. Ben bir tuvalete uğrayacağım. Niye yaptı bunu? Niye yaptı bunu bana? Saçmalama. Nasıl çöpe attım diyeceksin. Nasıl bana bu oyunu oynadınız diyeceksin.
Vallahi pes abla ya. Kız neredeyse bir de hırsız diye tutuklattıracaktın yani.
Ay vallahi kafamı bozmasın, onu da yaparım. Hem seni de kahraman yapmış oldum işte, fena mı? Hadi.